Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Bitcoin ile ilgili kısa ve orta vade beklentilerimi sizinle paylaşacağım. Şu an yakın zamanda test edebileceği rakamları ve satış yeme olasılığı muhtemel bölgeleri inceleyeceğiz. Daha sonra da arkadaşlar uzun vade ve büyük hedef olarak Bitcoin nereleri görmek istiyor? Fakat buraları görmeden önce maalesef ki arkadaşlar bunu şu an şu gördüğümüz küçük alanda tespit etmek çok zor. Büyük resme bakmak lazım. Burada yapabileceği birkaç tane tehlikeli hamle var. Herkesi içeri alabileceği tehlikeli bir hamle var. Acaba bunu yaptıracaklar mı? Hala benim aklımda soru işaretleri var. Çünkü genel yapısı, piyasanın genel yapısı, Bitcoin'in genel yapısı hep bunu yapmış. Zamanında bunu yapmış. Ne zaman ki çok büyük yükselişler yapmadan önce mutlaka arkadaşlar çoğu kişiyi içeri alacak şekilde bir piyasaya hareket yaptırmışlar. Biliyorsunuz ki Bitcoin'deki sert satışlar altcoin'lerde %30, %40, %50, %60'a kadar neredeyse kayıplara neden oluyor. Yani bu mega büyük hedefleri göstermeden önce herkesi içeri alacak bir hamle yapma olasılıkları da var. Yok değil. Peki bununla ilgili ne yapabiliriz? Arkadaşlar bununla ilgili yapabileceğimiz en iyi senaryo bu kötü duruma olabilir, gerçekleşme ihtimali olabilecek olan bir duruma karşı önlem almak. Yapacağın önlemde eğer hesabında olan parayı sürekli kullanıyorsan, yani tutamıyorsan nakitte başka bir hesabına atıp orada beklemesini sağlamak. Böyle bir senaryoda, böyle bir durumda aşağıdan alım fırsatı yakalarsanız arkadaşlar birkaç x alacağınız bir projede hatta 5-10x bile alma olasılığınız olur. Daha fazla alacağınız için ve terste kalmayacağınız için genelde bu hamleyi yaptırıyorlar. Şimdi gelelim konumuza. Arkadaşlar bunu daha önce de söylemiştim. Altını çize çize, çünkü benim daha önceki analizlerime de bakabilirsiniz. Neredeyse %100'e yakın olasılıkla söylediklerimin tamamı nokta atışı olarak görüldü. Altını çize çize şu mavi destek noktasını değinmiştim. Çünkü bu destek noktası çalıştı. Defalarca çalıştı. Dedim ki arkadaşlar her zaman çalışacak diye bir kural yok. Eğer ki burayı bozarsa, bu bölgeyi bozarsa 53K'lar kaçınılmaz dedim arkadaşlar. Kaçınılmaz. Bakın. Hani Thanos'un bir sözü var ya, ben kaçınılmazım diyor. İşte bu bölgenin kaçınılmaz olduğunu, yani test etme olasılığının neredeyse %100'e yakın olduğunu söylemiştim. Test ettim arkadaşlar. Etti. %30, %35 kayıplara neden oldu mu? Yeri yeri %40'a kadar oldu. Oldu arkadaşlar. Şimdi bana ralli hocam, arkadaşlar biz zaten rallideyiz. Farkında değil misiniz bilmiyorum ama bana bunu soruyorlar. Biz Bitcoin bu 15.500 noktasından itibaren ralliye girdi arkadaşlar. Tabii ki bu rallide satışlar gerçekleşti ki bunları yapması gerekiyor. Biz zaten rallideyiz arkadaşlar. Size rallide olmadığımızı düşündüren nedir? Bitcoin yukarı atarken en büyük hedeflere gidecekken de tabii ki arada aylık bazda mini ayılar, mini boğalar gerçekleşecek arkadaşlar. Bunlar zaten olması gereken hareketler ama kanalın geneline, resmin tamamına baktığınız zaman Biz rallideyiz. Ralliyi bozacak bir hamle olmadı. Trend yukarı, hala yön yukarı. Şimdi burada kısa resimleri vereceğim arkadaşlar. O çok önemli. Aslında bunlar da çok çok önemli ama bir de büyük hamleyi vermem lazım size. Bunun olabilme olasılığı da var. Bilginiz olsun. %100 olacak demiyorum ama olabilme olasılığı var. Bitcoin'in genel resmine bakmanız lazım. Bunun için buradaki küçük resme baktığınız zaman anlayamazsınız arkadaşlar. Bu size yol göstermez. Bu sadece kısa resmi gösterir. İşte büyük resim için resmin tamamına, işte bu bölgelere bakmanız lazım. Tamamıyla ilgili bir yorum yapmanız lazım. Yoksa kısıtlı bir alan size hatalı işlem yaptırır. Resmin tamamınızı görmenizi engeller. Birazdan onun tamamını da anlatmaya çalışacağım. Şimdi bir de şu var arkadaşlar. Ben indikatörlere tamamen bağlı değilim. Ara ara kullanırım ama bağlı değilim. Çünkü para bu indikatörleri bozar arkadaşlar. Sinyalleri tamamı yukarıdır. Her şey olumludur, piyasa olumludur ve yön yukarıdır kesinlikle hiç kaçınılmaz şekilde ama bir bakarsınız bir satış yer, o işlem tamamen bozulur. Genelde bu tarz satışları da belli şeylere, belli kriterlere bağlıyorlar. Siz sebeplerden buluyorsunuz ama normalde o sebep olmasa da zaten gerçekleşecek olan hamleydi. Şimdi birazdan onları anlatacağım ben. Gelelim resmin küçük resme. Küçük resimde arkadaşlar Bitcoin'in yapması gereken diğer bir hamle, bakın mavi trendimiz kırıldı. Bunu daha önce de söylemiştim. Onlarca defa çalıştı ve her zaman çalışacak diye bir kural yok demiştim. Bu destek bölgesi, bu trend bölgesi kırıldığı zaman işte şu alttaki trend bölgesi var ya, bunu kullanacaktı arkadaşlar. Kullandı mı bakın. Kullandı. Ben size 53K deme sebebim buydu zaten arkadaşlar. 53K'yı boşuna demedim. Bakın işte bunu kullandı. Bunun daha altına da sarkma olasılığı da var. Hatta şu alt destekleri var ya, birazdan onu da vereceğim. Bu da bir ihtimal ama şu an için bunu düşünmemek lazım. Günlük atacağım mumlara bakmamız lazım. Ve tekrardan bu mavi trend bölgesinin üzerine atacak mı? Bu çok önemli arkadaşlar. Üzerine atması lazım. Üzerine atamazsa daha sert satışta daha aşağıdaki destekleri de test etme olasılığı var. Bakın bir direnci kırıyor. Defalarca test ediyor, kıramıyor. Defalarca test ediyor, kırıyor ama üzerinde kalıcı olamıyor, kıramıyor. Bu durumda ne yapar arkadaşlar? Daha aşağıdaki destekleri test eder. Bu kesinlikle kaçınılmazdır. Böyle bir senaryo gördüğünüz zaman bilin ki arkadaşlar orada tehlike sinyalleri çalıyor demektir. Şimdi gelelim konumuza. Biz kısa vadede Bitcoin'e ne bekleyeceğiz? Birinci bölge arkadaşlar, ara dirençler red yedik. Red yeme olasılığı vardı. Çok güçlü bir direnç bölgesi de değildi ama red yedi. 59.578. Bu rakamları çok iyi not alın. Telegram'a da katılın arkadaşlar. Aşağıda açıklama bölümünde iki tane Telegram grubu var. Birinde sorularınızı ben cevaplıyorum. Siz yazmıyorsunuz. Sadece oradan cevapları inceliyorsunuz ve onlar sürekli olarak kalıcı. Diğerinde siz soru soruyorsunuz. Yazı yazabiliyorsunuz. Her iki gruba da mutlaka katılın. Orada ani gelişmelerde kısa vade ve uzun vade hemen diğer altcoin'ler için de hakeza bu geçerli. Size bilgi vermeye çalışıyorum.
İşte ikinci büyük hamle. Asıl beklediğimiz nokta arkadaşlar. İşte bu rakamın üzerine atmamız gerekiyor. Neyin üzerine? 61.755 şu an için. Ama bu rakam tabii ki birkaç gün geçirirse 61.800'ler, 62.000 lira kadar bile çıkabilir. Burada geçireceği süreye bağlı. Bir de atacağım mumlara bağlı arkadaşlar. Mumlara küçük mum mu atacak, küçük doji şeklinde, yoksa büyük uzun mumlar mı atacak? Bu çok çok önemli ama biz işte bu mavi trend bölgesinin üzerine atmaya çalışacağız. Üzerine atarsak yüzdeyi neredeyse %6'ya yakın yukarısı demek oluyor. 61.000 yaklaşık 800'ler diyelim biz bunu ortalama olarak. Üzerine atarsak arkadaşlar ne olacak? Ara direnç bölgesi bizi karşılayacak. Üzerine atmamız çok önemli olacak. Bakın yeter ki üzerine atsın. Bu çok çok önemli arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketin devamı için, yukarıdaki dirençlerin zorlayabilmesi için bir kere bu bölgeyi kıracak. Size verdiğim rakamların özelliği bu arkadaşlar. Bakın birini kırmazsa diğerini mutlaka kırması lazım. Yani daha doğrusu birinciyi kıracak, ikinciyi bekleyeceğiz. İkinciyi kıramazsa üçüncüyü beklemeyin arkadaşlar. Satış yiyecek demektir. Bir satış da yiyor zaten. 62.648, 64.241. Bunlar kısa vade. Yani yakın zamanda görebileceği, haftalık bazda 10 günde, 2 haftada görebileceği, test edebileceği muhtemel bölgeler. 65.522 ve diğer kritik bölge 66.800'ler arkadaşlar, yaklaşık olarak işte bu bölge. Çünkü bu bölgeyi ne zaman kıracak, ne zaman gelecek, bu çok çok önemli ama %14'ten birazcık fazla oluyor. 66.700'ler şu an görülüyor ama yaklaşık 800'ler olur muhtemelen. Geçireceği süreye bağlı olarak işte bu trendin üzerine atacağız. Ve bu trendin üzerinde kalıcı olursak yeni hedefimiz 81K'lar arkadaşlar. 81K'lar. 81K'ların üzerinde arada çok fazla direncimiz var ama 94K'lara kadar bir yolculuk demek. 94K'dan sonra zaten çok güçlü dirençlerimiz kalmıyor. 120K'lar, 150K'lar yeni hedefler olacaktır. Ama üzerinde tutunması şartıyla bu çok çok önemli. Size söylediğim bir de aşağıyı vereyim arkadaşlar. Bir de olumsuz senaryodan bahsedelim. Büyük resimden bahsedelim. Aşağıda da destek bölgemiz 56.354. Kanal desteğimiz 54.465. Bu durumda test edebileceğimiz diğer aşağıdaki bölge 52.639, 50.511. Bu şu aşağıdaki destek bölgelerine denk geliyor arkadaşlar. İşte diğer test edebileceği bölgemiz bu bölgeler. Hani size büyük resim diyorum ya arkadaşlar. Büyük resimde genelde Bitcoin'e zirve rakamlara taşıyacakları zaman genelde yatırımcı içeri alacak hamleler yapmışlar. Yani böyle davulla zurnayla çala çala ben gidiyorum dememiş arkadaşlar. Sizi mutlaka içeri almış. Yaptığı hamlelerle sizi içeri alır. Zaten alması da muhtemel çünkü hesaplarınız onlar tarafından görülüyor.
Bakın Mega Ralli öncesi sert satış. 1. Burada da arkadaşlar bu rally başlamadan önce de gene bir sert satış. Rally başlangıçlarında sürekli sert satış. Bunları yaparsa zaten yukarı atıyor. Birkaç x atabiliyor. Özellikle şu an bulunduğumuz noktanın şöyle bir avantajı var. Buradan yaklaşık 2x yapmış arkadaşlar. Bakın bu bölgeden yaklaşık 2x yapmış. Neredeyse 2x yapmış. Evet. Yaklaşık 2x'e yakın. %199'dan fazla. Aynı bölgedeyiz şu an için. Eğer burada tutunabilirsek tabii ki arada da sert satışlar olacak. Mini aylar olacak ama kanal zirvemiz işte bu bölgeler arkadaşlar. Yeni kanal zirvemiz bu bölgeler. 170, 150K'lar, 170K'lara kadar gidebilecek olan bir sürecin yolunu açabiliriz. Ama bakın bu yolda satışlar da olacak. Tekrar altını çiziyorum. Aynen buradaki gibi böyle alıp da taşımayabilirler. Bu taşımadan önce, bu hareketi yapmadan önce herkes önce bir içeri aldılar. Peki böyle bir senaryo gerçekleşme olasılığı var mı? Var. Peki böyle bir senaryo gerçekleşirse Bitcoin'de o kötü bölgeler, getirebilecekleri kötü bölgeler nereleri olabilir? Genelde bunu yaptırmadan önce bir sebeplere bağlıyorlar arkadaşlar. Yani dünyada bir sebep bekleniyor. O sebebe bağlıyorlar. İşte Bitcoin bundan düştü. Alakası yok. Zaten düşmesi gerekiyordu. Sadece onu sebep olarak sizin ya da bizim mutlu olmamız için ya da bir <laughs> işaret olarak bakın bundan dolayı düştü diyebilmemiz için maalesef böyle yapıyorlar ama genel yapısı düşmesi gerektiği zaman zaten düşürüyorlar. Grafiksel olarak zaten düşmesi gerekiyor arkadaşlar. Grafik beni yanıltmıyor. Şimdi böyle bir olumsuz senaryo gerçekleşirse Bitcoin'de görebileceğimiz en kötü senaryolar, en kötü bölgeler nereleri olabilir ya da olabilme ihtimali vardır? %20'ler aşağısı 44K'lar, 44.500'ler ve 41.842'lere kadar test edebileceği kötü bölgesi var. Getirirler mi bilemem ama arkadaşlar böyle bir sert senaryoda yani 3 günde 5 günde bile bu rakamla getirebilirler. Hiçbir dert değil. Bu ne demek olur hocam? Bu şu demek olur arkadaşlar. Altcoin'lerde neredeyse %50, %55 kayba neden olur. Böyle bir olasılık da var. Kötü senaryo bu, %100 böyle olacak demiyorum ama olabilme olasılığı var, bilginiz olsun. Bu ihtimale karşı, bu duruma karşı tedbir almak maksadında en azından elinizdeki nakitin, elinizdeki paranın %30'unu nakitle bekletirseniz en az %30'unu, %35'ini ya da %40'ını, bu senaryo sizi etkilemez arkadaşlar. Senaryo sizin işinize yarar. Çünkü böyle bir senaryoda zaten hızlı toparlanma olur. Altcoin'ler en az birkaç x yapar, bir anda fırlatırlar. Ve sizin aylardır beklediğiniz mesela bu bölgeden alırsa %20, %30 için 2 hafta, 3 hafta, 4 hafta beklersin. Burada günler içinde birkaç x alırsınız. Böyle bir avantajınız olur arkadaşlar.
Bu yüzden dolayı da sert satışlar aynı zamanda çok iyi bir fırsat demektir. Ama bakın ne olursa olsun, hangi senaryoya gerçekleşirse gerçekleşsin, bu aşağıdaki bölgelerin görülme olasılığı olduğu gibi kaçınılmaz şekilde arkadaşlar, kaçınılmaz şekilde işte Bitcoin'de bu 150K'ların üzerine atacak. 170K'lar, 180K'lar bunları test edecek. Burada ben bunları test etmesini beklemiyorum. Benim için bu sürpriz bir şey değil arkadaşlar. Mesele ne biliyorsunuz mu? Mesele burada ne kadar süre kalabilecek. İşte burada ne kadar uzun süre kalabilirse bu bölgede özellikle bakın arkadaşlar 85K'lar ve 99K yani 100K'ların üzerinde ne kadar uzun süre geçirebilirse altcoin'ler o kadar iyi fırlar. Altcoin'lere o kadar iyi para giriş olur ve tarihi zirveleri görür. Altcoin'ler de yavaş yavaş o zirveleri test eder. Ve ondan sonra artık gel gel yapmaya başlarlar. Sizi içeri alacaklar. İçeri almaları gerekiyor. Artık ondan sonra da tekrar ayya gireceğiz arkadaşlar. Yeni senaryomuz böyle olacak. Bakın orada farklı bir senaryo uygulamamız lazım. Farklı bir yöntem uygulamanız lazım. Eğer öyle yapmazsanız ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? 15x alırsın, 20x alırsın, paranı 20'ye, 30'a, 40'a katlarsın. Hiç mesele değil ama burası öyle bir yer ki evet size böyle bir imkan da sunar. Haftalık bazda paranızı 10 kat, 20 kat, 30 kat yükseltebilirsiniz. 2 haftada biz 100x yapan altcoin'lere şahit olduk. Şu an tabii ki onlar yoklar, delist edildi. Ama şu da var arkadaşlar. Bu kadar büyük kar elde etmeniz durumunda korkularınızın çok artması lazım. Kayıplarınız neticede çok fazla olacaktır. %30, %40 kayıp ne demektir? Senin 100 bin doların var. 30 bin dolar bir anda kaybolacak. Biz bunlara şahit olacağız. Sonra panik işlem yapacaksın. Diyeceksin ki ya diyeceksin ben bunu alayım başkasına geçeyim başkasına kar ederim. Zararına satacaksın, elde kaldı 70 bin dolar. Başkasına geçeceksin. Başkasında %20 daha %30 daha düşecek. Elinde kalacak 50 bin dolar. Ya ben ne yaptım diyeceksin. Daha bir ay öncesine kadar elinde 100 bin doları vardı ya. Şimdi kaldı elimde 50 bin dolar. Sonra başkasına başkasına bakacaksın, eldeki para erimiş. Sizleri bu şekilde eritiyorlar arkadaşlar paranız. Bu yüzden dolayı da yukarılarda farklı senaryo, para kazandıktan sonra farklı senaryo uygulamanız lazım. Ben çok şahit oldum. Hocam dedi ben dedi 10x aldım. Şu an 10x'im eridi gitti dedi ya. Bakın herkesin şu an kızdığı Shiba var ya. Shiba'da benim gruptaki arkadaşlardan 11x alan arkadaşlarımız vardı. Hocam ben 11x aldım ama satmadım. Ve şu an itibariyle karımın çok önemli bir kısmı eridi. En sonunda onunla görüşmedim ama ne yaptı bilmiyorum tabii ki. Eğer satmadıysa karı komple gitti, üzerine bir de zarar aldı. Bunu kesinlikle gördüm. Bu yüzden dolayı da biz burada ben elimden geldiğince size faydalı bilgiler vermeye çalışacağım. Kritik noktalarda size zaten bilgi veriyorum arkadaşlar. Bunları ücretsiz şekilde yapıyorum. Bakın bir gruba girip de bunlar için birilerine para vermenize gerek yok. Onların veremeyeceği rakamları zaten biz veriyoruz. Siz yeter ki bizi takip edin. Aşağıdaki Telegram grubunu takip edin. Endişe etmeyin. Elimden geldiğince zaten yardımcı oluyorum ben. En azından ses kayıtlarıyla sorduğunuz soruları günlük bazda hepsini halletmeye, hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.